Dünyanın en uğursuz hesabı. Yani benim hesabım. Hikayeyi birinci bölümde anladınız. Daha göndermedi. Ve arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi günde 3 video gönderdim. Yani bu delice bir şey. <clears throat> Bir de arkadaşlar ya. Birazcık utanç verici olabilir de ben annemin telefonundan oynuyorum. Eğer annemin telefonu kırılırsa falan da filan da yeni bir hesap açacağım. Onu nasıl bulabilirsiniz ki bilemiyorum. Boş ver. <clears throat> Konumuz Jacky. 15 rütbe yapacağız arkadaşlar. Çünkü zaten masada oynuyor gözüküyorsunuz. O benim abim. Shelly'yi asla şey yapmayacağım. Aksesuar çıkar ya. Onu aksesuarını istemiyorum. Direkt girdik. <clears throat> Tek hesaplaşma. Diğerinde çift SP'de kasmıştık. Ortaya dalacağım ben. Umarım bir şey olmaz. Başına bir şey gelmez. Jack'in emojisi neden böyle ya? Ağzı açık bir şekilde böyle bakıyor. Oh. Şey, ne yapıyorsun? Harika. Çok harika. Orta bizim. Orta bizim, orta bizim. Hop. Oh. Şu an birazcık gürültülü muhtemelen. Burada videoyu keseyim mi? Aynen. Durduruyorum artık. Tamam arkadaşlar, hesaplaşmaya kaldık. <clears throat> Ben zaten benim videomu kimse izlemeyecek. Ama tamam, annem yeni telefon falan alırsa hesabını annemin hesabına ele geçireceğim. Gel sen bize. Yerini belli ettim. Bu kadar. Bu kadar. Böyle kasacağız. Böyle kasarsın abi. Jacky çok güçlü bir şey ya. Evet. Bu ne? Hoçoço poçoço oynuyor. Hoçoço poçoço. Bir de arkadaşlar gittim mi? Karakter vermesi için gittim lan yazdım ya. O kadar çaresizim. Derken kardeşim gidiyor. Müzik aletiyle oynuyor. Ben ikinci elin hesaplaşmasında ya da öldüğümde geri açacağım. Zaten bir fail yaşadık. Artı bir aldık. Alamaz. Tamam. İkinci olduk. İkinci. Güzel. Harika. Çok iyi. Bu ne? Çok kötü ya. Direkt ortaya daldım. Kötüydü bu. 501. deneme. Çok uzun sürdü ya. Harika. Harikayız. 13 yüklüyüz ve Penny var bir tane. Evet, 4 yüklü. Sen keser beni böyle. Gerçek oyuncu bilmiyorum ki. Bot da olabilir ya. Tamam, öldü.
Tamam. Arkadaşlar yapmayı başardık. Görüşürüz.